Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun 9. çağrı döneminde 8 proje onaylandı. Mali büyüklüğü 10 milyon 811 bin lira olan 8 projenin imza töreni yapıldı. Kabul edilen projeler karşılığında üreticilere yaklaşık 6 milyon liralık destek verileceği açıklandı. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Çorum İl Koordinatör Vekili İsmail Dağdelen imza töreninde projeler hakkında bilgi verdi. Dağdelen 9. çağrı dönemi 1. grupta onaylanan 2 adet süt sığırcılığı üretimine yönelik tarımsal işletme, 4 adet et tavukçuluğu yetiştiriciliği ve 2 adet koyun besi ağılı projesi olmak üzere toplam 8 projenin imzalanacağını söyledi. İmzalanacak 8 projenin mali büyüklüğünün 10 milyon 811 bin lira olduğunu ifade eden Dağdelen, projeler için üreticilere 5 milyon 945 bin liralık destek verileceğini vurguladı. Dağdelen, yatırımcılara verilen desteğin tamamen hibe şeklinde olduğunu açıkladı.
Bu çağrı kapsamında Çorum ilimizde 9. çağrı 1. grup kapsamında 8 adet projemiz geçmiştir. Bu projelerimizin 2 adedi süt sığırcılığı tesisi projesi, 4 adedi et tavukçuluğu dediğimiz broiler işletmesi, 2 adet ise küçük başlı koyun besi projeleridir. Bunların toplam tutarı yaklaşık olarak 11 milyon civarında bir yatırım tutarı var. Bunun da biz yaklaşık olarak 6 milyon civarını hibe desteği sağlayacağız. Yatırımlar bittiği takdirde. Tabii 9. 10. çağrıda aşağı yukarı 100 civarında proje geldi. Bu projelerden biz 9. çağrı 1. grubunda ilk 8 proje, büyük projeler geçti. Tıbbi ve aromatik bitkiler kapsamında da şu anda bizim elimizde aşağı yukarı 74 projemiz değerlendirdik, merkeze gönderdik. Tıbbi dediğimizde halkımız daha çok traktör projesi olarak bildiği projeler. Bunlar yakın zamanda sonuçları açıklanacak inşallah. Onların sonuçları açıklandığı zaman onlar için tekrar bir tören düzenleyeceğiz burada. Buradaki 8 yatırımcımıza önce teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Bizim kuruma başvurdular. Beraber bir çalışmamızda 8 proje geçti. İnşallah Çorum ilimize hayırlı olur. Daha fazla yatırımlar inşallah diğer yatırımcılara örnek teşkil eder. Bizim yaptığımız tesisler AB standart tesislerdir arkadaşlar. Şu anda biten 3-4 tane tesisimiz var. Bunlar ilerleyen zamanlarda bunlar tesislerle ilgili resimlerini basında paylaşacağız. Yine bu bizim yaptığımız destekler kapsamında yatırım hibelerimize KDV'den muaf arkadaşlarımız, yatırımcılarımız. Bunlar 118'li bir karları olacak.
Daha sonra projesi onaylanan yatırımcılarla sözleşmeler imzalandı.
Şu imza olan yer şurası.
Ablacığım, bu tarafa doğru bakar mısın? Bu tarafa doğru bakabilir miyim?
Bak bu şeye bak.